Kanka bak. Şu grafik paketine bir bak. Nasıl? Güzel duruyor mu sizde? GTA 6 gibi. Nasıl duruyor? Nasıl duruyor? Güzel duruyor mu? Aynı amına koyayım yani. Nasıl aynı lan? Aynı gibi mi lan? Nasıl aynı? Saçmalamayın. Oyunun orijinali bu. Hatta bu bile paketli. Tak. Saçmalamayın şu an bak. Şu an saçmaladınız. Sıçtınız sıvadınız. Bekle. Allah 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 Allah.